Aslında Türkiye'de şöyle bir veri var. Türkiye'de tam 50 küsür bin kişi elektronik yollardan para kazanıyor. İşte YouTube'dan gelir elde ediyor, TikTok'tan gelir elde ediyor. Yani OnlyFans'ten bile gelir elde eden bir sürü kişi var. Bunu da işte eBay, e-ticaret yani eBay, Amazon ve bunun gibi sektörler takip ediyor. Bunu gidip Amazon.com'a Amerika'da da listeleyemez misin? Listelersin. Satış geldiği zaman gönderemez misin? Gönderirsin. Şimdi bu iş modelleri kimler için uygun dediğimiz zaman herkesin aklına bir şey geliyor. Gençler. Ama benim elimde bir istatistik var. E-ihracat Türkiye'nin özel olarak anketle çalıştığı istatistik. Ya ben çok başarısız, çok altyapısız ticarette kişiler gördüm. Ama onların hepsinin bir ortak özelliği vardı. Adam kendini işine adamış.
Evet, ihracat ve e-ihracatla ilgili çok önemli sorular soracağız. Çünkü E-İhracat Türkiye'nin kurucusu, aynı zamanda yılların deneyimli e-ticaret, e-ihracatla ilgili çok yüksek cirolara ulaştıran şirketleri Mert Tanciğer konuğumuz. Hoş geldiniz Mert Bey.
Hoş bulduk, selamlar.
Nasılsınız?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Şimdi hep övündüğümüz ihracat rakamları var. Hep televizyonda, haberlerde gördüğümüz. Bunları çok merak ediyor gençler. Bunları soracağız. Bir sürü bu işi yapmak isteyen, e-ihracata girmek isteyen de insanlar var. İnşallah rehber niteliğinde size böyle 15 tane, 16 tane çok kritik soru soracağız. Samimiyetle cevap vereceğinizi düşünüyorum. Hemen ilk soruyla başlayalım. Türkiye'de ithalat ve ihracat rakamları nedir Mert Bey?
Rakamlar çok önemli, çok da kritik. 255 milyar dolar Türkiye'nin ihracatı var. Tam 420 milyar dolar maalesef Türkiye'nin ithalatı var. Tabii burada bir çıkmaz var, burada bir açık var. Ama sevindirici bir haber. Türkiye'nin hizmet ihracatı yılda 100 milyar dolar, 50 milyar dolar da hizmet ithalatı yapıyoruz. Bununla birlikte hizmet anlamında da 50 milyar dolar kârdayız.
Hizmet işine hemen başlayabilirler mi arkadaşlar <laughs> diyelim o zaman.
Aslında şöyle, YouTube'da bir hizmet, işte yurt dışına yaptığımız prodüksiyonlar ve işte gemilerin Türkiye'den geçmesi, turizmde aslında bir hizmet ihracatı ve ithalatına giriyor.
Peki, eticaret de çok önemli. Birçok kişi e-ticarete başlamak istiyor bir yerden ama onu da bilmiyorlar. Bazıları batarız diyor. Türkiye'de e-ticaretin hacmi nedir?
Aslında hesabını yapmadığın her işte batarsın. Yani pazara giderken bile hesabını yapmak zorundasın şu günlerde. Türkiye'de e-ticaretin genel olarak rakamı 3.4 trilyon TL.
Müthiş bir rakam. Peki tatmin edici bir rakam mı Mert Bey? Daha mı fazla olması gerekir mesela ülkemizde bu rakamın?
Çok daha fazla olması gerekir ama geçmiş yıllara baktığımız zaman çok yüksek bir yükseliş var. Ciddi oranlarda yüzde yükselişleri var. Bu anlamda bence tatminkar ama unutmayalım bu rakama biz hem de enflasyonla birlikte 1-2 sene sonra baktığımızda 20 küsürlü rakamları telaffuz ediyor olacağız.
Peki şimdi ihracat rakamlarını aldık ama e-ihracat bu rakamlara dahil miydi yoksa e-ihracatın ayrı bir hacmi var mı Türkiye'de?
E-ihracatın hacmi çok ayrı. İlk biz e-ihracatla tanıştığımız yıllarda 50-100 milyon dolarlar konuşuluyordu. Şu anda 10 milyar dolarlar konuşuluyor. Daha geçen sene 5 milyar dolar olan e-ihracat şu anda 10 milyar doları tam 12 ay içerisinde zorluyor duruma geldi.
Müthiş bir rakam. Tebrik ederim bütün bu sektörde emek verenleri. Peki sektör tavsiyesi alsak sizden bu ihracat rakamlarını en çok hangi sektörler yapıyor?
Ben tavsiye vermeyeyim ama Türkiye'de en çok e-ihracat yapan sektörleri söyleyeyim. Yapı malzemeleri, kuyum, tekstil, konfeksiyon, hani ev tekstili özelinde söylüyorum. Aynı zamanda kapalı çarşıya gittiğiniz zaman gördüğünüz her şey Türkiye'nin ihracat anlamında gıdayı da bu işe katarak ciddi kalemleri.
Peki son zamanlardaki Amerika ile Çin'in arasında bir gerginlik oldu. Orada gümrük vergilerini Trump birden işte %100 rakamlarına kadar arttırdı. Sonra bir geri çekti. Bu Çin'le Amerika'nın arasındaki savaş Türkiye'ye yarar mı?
Amerika'nın, Rusya'nın, Çin'in içerisinde bulunduğu, hani birazcık bu dünya çapındaki bir politika olacak ama Rusya'nın, Çin'in ve Amerika'nın, Avrupa Birliği'nin arasındaki her gerilim Türkiye ekonomisine artı yazar. Çünkü bizim ihracat, ana ihracat kalemimizdeki hedef ülkeler onlar. Ben bundan 2 hafta önce bir video çektim. Trump geri adım atacak, böyle iş olmaz diye. Çünkü istediği kadar Amerika'da rafları pahalandırsın Trump, bu Trump'ın aleyhine yazar. Ama Çin de tutar bir devalüasyon kartını açar, bütün dünyayı resesyona sokar. O yüzden Amerika'nın bu blöflerinin hiçbir şekilde yerini bulmayacağını düşünüyorum. Trump'ın görev süresinin bitmesine tam 34 ay kaldı. 35 ay sonra Trump'a polis bile trafikte selam vermez.
Peki dünya çapındaki e-ticaret rakamları nedir?
Dünya çapındaki e-ticaret rakamları, işte orada ciddi rakamlar var. 6.7 trilyon dolar bir hacim var.
Peki Türkiye'de bu işi yapan kişi sayısı kaç?
Aslında Türkiye'de şöyle bir veri var. Türkiye'de tam 50 küsür bin kişi elektronik yollardan para kazanıyor. Nasıl elektronik yollar? İşte YouTube'dan gelir elde ediyor, TikTok'tan gelir elde ediyor. Yani OnlyFans'ten bile gelir elde eden bir sürü kişi var. Bunu da işte eBay, e-ticaret yani eBay, Amazon ve bunun gibi sektörler takip ediyor. Türkiye'de kayıtlara göre 50 bin küsür kişi ortalama ayda 5 ila ucu açık 100 bin dolar plus Türkiye'ye yurt dışında yaptığı işlerden elektronik gelirler getiriyor.
Peki hep söylüyoruz ama e-ihracat nedir diye tanımını almadık sizden. Bir de onun tanımını almak isteriz.
Türkiye'de bir pazar yerinde diyelim ki bir kolye satıyorsun. Bunu gidip Amazon.com'a Amerika'da da listeleyemez misin? Listelersin. Satış geldiği zaman gönderemez misin? Gönderirsin. İşte bu operasyon e-ihracat.
Peki e-ihracat içindeki iş modelleri nelerdir?
Şimdi e-ihracat dediğin zaman işte dropshipping var, arbitraj var, private label var. Bunun yanında danışmanlık var. O ürünleri orada influencer gibi tanıtıp affiliate geliri almak var. E-mailingle tanıtmak var. Amazon'dan komisyon almak var. Aslında e-ihracat noktasında Amazon'daki iş modelleri nelerdir diye yapay zekayı bile yazsan 129'dan fazla gelir modeli ortaya çıkıyor. Ama biz Türkiye'de sadece 7-8 tanesini şu anda yapıyoruz. Buradan şunu çıkartalım, bu sektör çok büyüyecek.
Kesinlikle. Bu iş modelleri peki kimler için uygun?
Şimdi bu iş modelleri kimler için uygun dediğimiz zaman herkesin aklına bir şey geliyor. Gençler. Ama benim elimde bir istatistik var. E-İhracat Türkiye'nin özel olarak anketle çalıştığı istatistik. Bugüne kadar sadece E-İhracat Türkiye Akademisi'nde başarılı olan on binlerce, sadece E-İhracat Türkiye Akademi'de eğitim gören 10 bin öğrenciden tam 3000 plus'ı hangi yaş grubu, hangi sosyoloji diye baktık. Bunlardan tam %65'i bayan ve 45 yaş üstü. Burada 18-38 yaş arası nerede diye baktığımız zaman onlar işin sadece %35'ini oluşturuyorlar.
Şimdi milyar dolarları konuşunca bütçeler çok büyük geldi benim gözüme de ama bu işlere girmek için ne tarz bütçelere ihtiyacımız var?
Ne kadar kazanmak istiyorsun?
Ucu yok. <laughs>
Ben her zaman o soruyu sorarım. İşte hocam nasıl kazanırız? Ne kazanırım? Ben diyorum ki ne sermaye yatıracaksın? Ne sermaye yatırırsan bilinçli bir şekilde, hesaplı bir şekilde onun %5'iyle, çünkü bu işin bir başlangıç zamanı var, %5'iyle %45'i arasındaki bir kar dilimine yerleşeceksin. Ne kadar başarılıysan o kadar %45'e yakın olacaksın.
Bu iş modellerini kimler yapabilir? Kimlere göre iş modelleridir bunlar?
Herkese göre. Ve bendeki istatistik 40-45 yaş üstü bu işlerde her zaman çok daha başarılı.
En kritik soruyu soracağım. Çok da geliyordur bu soru. Bu işe nasıl girilir?
Bu işe öğrenerek girilir, bu işe eğitim alınarak girilir ve bu işe ciddi girilir. Matematik yaparak girilir ve en önemlisi bazı ben hurafeler görüyorum internette. 2 saat çalış, çok para kazan. Ben böyle bir şey hiç görmedim. Eğer sen çok iyi para kazanacaksan yeri gelecek bizim gibi günde 14 saat bile çalışacaksın.
Kesinlikle. Çok başarılı olanların bir tane ortak noktası var. Hepsi ben çok çalıştım diye <laughs> başlıyorlar anlatmaya.
Ya ben çok başarısız, çok altyapısız ticarette kişiler gördüm. Ama onların hepsinin bir ortak özelliği vardı. Adam kendini işine adamış. Yani ben şöyle bir soru soruyorum bazen insanlara. İlk önce iş mi gelir, aile mi gelir? İşte kimisi diyor ki aile, kimisi diyor ki iş. 20 milyon dolar şirket cirosuna kadar aileden önce iş gelir. 20 milyon dolar cirodan sonra aile demeye hakkım var.
Akademinizde bu işi öğrenenler nerelere geldi, nerelere geliyorlar, gelebilirler?
Vallahi öyle yerlere giden öğrencilerimiz oldu ki biz bile imrendik. Ama dediğim gibi onların bir ortak özelliği vardı. Çok çalışıyorlardı ve işi ek iş değil, tek iş olarak görüyorlardı.
İnsanlar bu işten nasıl para kazanıyor peki?
Doğru iş modeli, doğru yatırım, doğru çalışma, doğru disiplin. Yani doğrular fazla olduğu zaman bunun akabininde de kazanç geliyor.
Peki Mert Bey, yani daha az çalışarak daha çok para da kazanabiliriz diye düşünüyorum ama bu işten başka türlü nasıl para kazanılır?
Ya normalde bizim toplumumuz 4 saat çalışır, 4 lira kazanır ya. Bir 6-7 saat çalışır, daha fazla para kazanır. Ondan sonra var ya 12, 13, 14 saat çalışır.
Eve gitmez.
<laughs> Eve gitmez.
<laughs> Peki insanlara ne tavsiye edersiniz?
Ben kendi sektörüm olması hasebiyle de her zaman şunu söylemek istiyorum. Maksimumda dijital okuryazarlıklarını geliştirsinler. E-ticaret yapıyorum, e-ticaret sitelerini iyi biliyorum. E-ticaret yapıyorum, e-ticaret sitelerinin yolunu, yordamını, orada nasıl ön plana geldiğini, gelindiğini iyi biliyorum. Bu yetmez. Yapay zeka öğrensinler, Microsoft Office programlarına hakim olsunlar, devamlı kendilerini geliştirsinler aynı doktorlar gibi. Çünkü bizim sektörümüz çok ufku geniş, dijital anlamda ufuksuz, dijital anlamda çok ileri seviyelere giden bir sektör. Ne kadar çok bilirsen o kadar çok para kazanırsın aslında.
Kesinlikle. Birçok kişi de şöyle düşünüyor. Ben bu treni kaçırdım sanki. Aslında şunu duymaları lazım. Türkiye'de ve dünyada bu iş mesela nereye evrilecek?
Şu anda Türkiye'deki reel piyasanın %30'u online'da gidiyor. %70'i fiziksel alanda gidiyor. Göreceksin bu işin %65'i online'a kayacak. Bireysel yani fiziksel piyasa %35'lere kadar gerileyecek. Yani adam diyor ki oturmuş mağazasında iş yok. Ya kardeşim yan mağazan da boş ama adam online'dan cayır cayır satıyor. 6'da 7'de mağazasını kapattıktan sonra sabaha kadar paket yapıyor. Sen sabaha kadar uyuyorsun. Niye? Gündüz çalışmamışsın.
Sadece e-ticaret mi yapmalı peki insanlar?
Kesinlikle hayır. E-ticaret değil. Yani dijital alanlardan, elektronik işlerden para kazanmalılar. YouTube'dan para kazansın. Twitch'ten, TikTok'tan, farklı farklı mecralardan para kazansın. Ama ne yaparsa yapsın elektronik işlerden para kazanmayı ciddi bir gelir modeli olarak şirketinin değerine katmalı.
Bu öneriler sadece gençler için mi peki?
Kesinlikle hayır. Bu öneriler 75'e kadar herkese. Çünkü yani sen 65 yaşına geldin. Yani biliyorsun Türkiye'de bundan yıllar önce insanlar 36-37 yaşında emekli oldu. Ne oldu? Türkiye o dönem iflas etti. Şu anda ne oluyor? Gene 36-37 yaşında. 40 yaşında insanlar artık emekli oluyor. Ama aldığın para sana yetiyor mu? Yetmiyor. O yüzden yani para kazanmanın sonu ucu bucağı yok. 70 küsur yaşına kadar kazanıyorsan kazan. Hani güzel bir laf vardır diyorlar ya. Evine ekmek götürene nasıl ekmek götürdün diye sorulmaz. Bu anlamda da dijital okur yazarlığın ne kadar ileri seviyede olursa sen o kadar daha rahat, daha yüksek bir gelire sahip olursun.
Aslında yani 40 yaş üstü insanlar da bunu çok rahat yapabilirler. Sadece dijitallerini biraz geliştirmeleri lazım. Onlar dijitale biraz daha uzak çağdan geldiler diyelim.
Her yaş üstü olur ya. Yeter ki doğru bir iş modeliyle elektronik anlamda yol yürüsünler. Mutlaka doğru bir zemine kavuşacaklar.
İnsanların bu işlere girmekten çekinceleri biraz da nasıl yapacaklarını bilmiyor ya. Aslında akademiler bu yüzden var değil mi? Onlara hız kazandırıyor bu akademiler, sizin akademileriniz.
Bilmeyen korkar.
Öğrendikten sonra direkt girerler diyorsunuz.
Tabii ki öğrendikten sonra çok daha kendini rahat hissedersin. Yani ehliyet almakla bitmiyor, arabayı iyi kullanmak lazım.
Kesinlikle. Peki Mert Bey, çok teşekkür ederiz. Gerçekten çok bilgilendirici, çok net, çok sade, çok hedefinde cevaplar verdiniz. Var mı eklemek istediğiniz, söylemek istediğiniz bir şey?
Teşekkür ediyorum. Bu arada ufak da bir duyuru verelim. 20 Mayıs'ta bizim E-İhracat Türkiye'nin Kazananlar Kulübü eğitimi başlıyor. Oraya da bir göz atsınlar ve ayrıyetten her pazar saat 22'de ben kendi YouTube kanalımda, Mert Tanciğer YouTube kanalında bütün sorulara cevap veriyorum ve orada kazanan başarılı kişileri de o ekrana çıkartıyorum. Onlarla birazcık sohbet ediyoruz.
Harika. Ben de bundan sonra kesinlikle izleyicisi olacağım. Mert Bey, çok teşekkür ederiz tekrar. Ayaklarınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz.